Abdullah ibn Amr ibn el-As radıyallahu teala anhuma. Babası Amr ibn As büyük sahabi. Oğlu da sahabi. Abdullah ibn Amr. Diyor ki çok ilginç bir şey yani bir rivayet. Babam diyor çok şöyle bir söz söylerdi. Ama çok. Derdi ki ikide bir. Ya adamın aklı başında. Komada değil. Dili de yerinde yani konuşabiliyor. Başına ölüm geldi kondu. Allah Allah. Bu adam ölümün durumunu, başına gelen şeyi nasıl anlatamıyor ya derdi <laughs> diyor. Yani hani yoğun bakım komadadır, konuşamaz. Onu anlarım diyor. Ama bazı insanlar yani bir kelimeden konuşurken ölüyor yani. Konuşuyor yani, zikir yapıyor, bir şey yapıyor. Yani şimdi diyormuş şaşırırım şu adamın haline ki. Aklı başında, dili de konuşuyor, ölüm de başına gelmiş, çökmüş. Ölüm halini anlatamıyor yani, öyle gidiyor. Nasıl anlatamaz ya? Der diyor. Ama babam diyor bu lafı çok derdi diyor. Babası büyük sahabi, oğlu da sahabi. Dört Abdullah'tan biri işte Abdullah ibn Amr. Babası Amr ibn As radıyallahu anh. Sonra diyor tam ölüm hali geldi babama çöktü. Aklı da yerindeydi. Dili de konuşuyordu. Tam diyor yakaladım. Ya babam ölüyor diye üzüleceği yerde bu sahabeler de bir acayip adamlar ya. Hemen bir malumat, bir ilim. Ya babamı bir rahat ölsün. Bir zikir yapsın. Babamı bırakayım. Öyle ya şimdi ben acırım yani. Orada bir şey biliyorsa bile soramam bile yani. Acırım, ölüyor. Dedim dur. Babacığım sen derdin ki ölüm başına konduğu zaman aklı dili yerinde olan nasıl ölümü vasfedemez? Sen böyle derdin. Şimdi bekliyoruz bakalım. Vasfette <laughs> görelim yani dercesine. Babacığım dedim. Dedi ki oğlum el mevtu azamu minen yusaf. Ölüm geldi çöktü de ölüm anlatılacak gibi bir şey değilmiş. Ölüm anlatılmaktan, vasfedilmekten daha büyük bir şeymiş. Ama anlatıyor ha. <laughs> Anlatıyor yani. Hem anlatıyor ama anlatılamayacak kadar da büyük olduğunu söylüyor. Ve lakin seyasıfu leke şeyin. Adamlara bak, bu sahabe nasıl bir şeydi ya. Ölüyor. İbarelere bak. Sana dedi biraz bir malumat vereyim. <laughs> O anda ölüyor. Sana dedi, çünkü alttan doğru çekiliyor ya. Daha tam ruh başladı ölüyor. Dedi ben sana bir şey anlatayım. Vallahi leke enne ala ketifi cibale radva tihamete. Vallahi şu anda dedi iki omuzumun üstünde ne kadar yük bindi biliyor musun? Mekke'nin dağları kadar. Mekkeli insanlar tabii hep. Ama Mekke'de dağların merkezi. Mekke'nin dağları hakkında bir cilt bende kitap var. Sırf dağların isimleri. 3000 dağ var Mekke'de. 3000.
Onun için dağlar çiviler. Dünya Mekke'den başladı. Suyun üstünde olduğu için gemi gibi sallanıyordu. Mevla dağları oradan vel cibale evtada, dağları çiviler yaptık diyor. Oradan en çok dağı oraya koydu ki ilk yaratılan bölge ya Kabe toprağı. Onun için oradan sabitleme başladı. Vallahi şu anda Mekke'nin dağları sırtımda olsa şu anda o kadar yük olmaz. Ya Mekke'nin dağları ne demek? Sevir Dağı, Hira Dağı bir adamın üstüne konsa ne olur ya? 3000 dağ. Ve leke enne ruhi tehrucu min sukubi ibra. Şimdi ruhum çıkmak üzere dedi. Vallahi sanki bir iğnenin deliğinden çıkacak. Ya iğnenin deliği ne kadar küçük bir şey ya. O kadar dağ sırtında yük olan bir ruh iğnenin deliğinden çıkacak. Ve leke enne fî cevfî şevkete avseç. Çok dikenli avseç ağacı var. Sanki şu anda içimde, yani midem, bağırsaklarım, karnım içimde en dikenli bir ağacın dikenleri bütün her tarafımı böyle söküp çekiyor, o dikenler her tarafıma batmış. Ve leke enne semâ atbakat alel ard ve ene beynehumâ. Bir şeyler anlatayım dedi. Bir sırtındaki yük Mekke'nin dağları kadar. Binlerce dağ sırtımda. Darlığını söyledi. Sanki iğne deliğinden çıkacak ruhum. Darlığı söyledi. Sonra içindeki sıkıntıyı ve acıyı söyledi. Sanki içimde dikenli bir ağaç var. Her tarafımı deşiyor. Dördüncü tarif ve lekenne semaat bakat alel ardu ene beynehuma. Son sanki şu anda gökle yer arası birleşip gök yerin üstüne kapanmış. Ben de ikisinin arasında tost gibi derim ben. Benim öyle bir tabirim var. Köfte gibi, tost gibi ezilmişim. Yani gök yere iniyor, ben de arada paramparça oldum. Dedi, vefat etti. Ne ilim bıraktı bize ya. Yani ölümle ilgili hiçbir şey bulamazsın ya. Kim anlatacak? Amr ibn As radıyallahu teala. Büyük sahabi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdelediği sahabeden.